iki bin yirmi üçe on kala Ar-Ge ve Yenilikte Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti yetmiş beş milyon genç, dinamik ve eğitimli nüfusuyla son on yılda gerçekleştirdiği ortalama yüzde beş nokta beş kalkınma hızıyla kişi başına düşen on bin dolara aşan milli geliriyle ve yüz elli milyar doları geçen yıllık ihracatıyla dünyanın önde gelen büyük ekonomileri arasına girmiştir. Türkiye, dünyanın en önemli pazarlarının merkezinde yer alan bir konumdadır. Avrupa, Asya, Orta Doğu ve Afrika'nın çok büyük bir kısmı hava yoluyla birkaç saatlik mesafededir. Limanlarımız dünyanın her yeriyle irtibat halindedir. Bütün bu avantajlar ülkemiz ürünlerinin dünyanın dört bir tarafına hızlı, güvenli ve ucuz bir şekilde taşınmasını sağlamaktadır. Girişimcilerimiz dünyanın her yerinde ticaret ehli ve yatırımcı olarak bulunmaktadır. Bu girişimciler ülkemizin hedeflerini yakalamasında ve dünya insanı ile buluşmasında en önemli gücümüzü oluşturmaktadır. Üniversitelerimiz ile sanayicilerimiz işbirliği yaparak yüksek teknolojili ürünler geliştirmek, kendi teknolojisiyle ürettiği kaliteli, rekabetçi ve heyecan verici ürünleri dünyanın her yerinde satarak daha rekabetçi bir ekonomi yaratmak için el ele veriyor ve dünyadaki yeri sağlam, saygın bir ülke konumumuzu güçlendirmeye çalışıyor. Üniversitelerimizde, araştırma merkezlerimizde, özel sektör tarafından kurulan Ar-Ge merkezlerimizde, teknoloji geliştirme bölgelerimizde Türkiye'nin yarınları için aynı heyecanı duyan değerli bilim adamları ve sanayimizin nitelikli mühendisleri bir araya gelerek el ele, yürek yüreğe hep birlikte üniversite kamu sanayi işbirliği ile Türkiye'yi zengin, müreffeh yarınlara taşımak için aralıksız çalışıyor.
Bakanlığımız bağlı ve ilgili kuruluşları ile birlikte bilim adamlarımıza, nitelikli iş fikri olan genç girişimcilere, Ar-Ge merkezini kuran işletmelere, KOBİ'lere, dünyanın her bölgesine müşteri memnuniyetini tam anlamıyla karşılayan nitelikli ürünler ve teknolojiler geliştirerek ve ürettikleri ürünleri dünyanın her bölgesindeki müşterilere ulaştıran firmalarımıza bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da verdiği destekleri arttırarak devam ettiriyor. Bakanlığımız, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kendi teknolojisini geliştiren, üreten ve beş yüz milyar dolar ihracat yapan dünyanın onuncu büyük ekonomisi olma hedefi doğrultusunda sanayimizin daha rekabetçi bir yapıya kavuşturulması, bilim, teknoloji, Ar-Ge, yenilikçilik ve girişimcilik temelli ekonomik ve toplumsal dönüşümün sağlanması, daha modern, rekabetçi, üretim gücü daha yüksek bir Türkiye için çalışmalarını aralıksız sürdürmektedir. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, üniversite sanayi işbirliğini daha da güçlendirerek bilimin ışığında kendi teknolojisini üreten ve kullanan, ihraç eden, huzur ve güven içinde yaşayan, her alanda güçlü, istikrarlı lider bir Türkiye için iki bin yirmi üç vizyonuyla çalışmaya, insanımıza en kaliteli hizmeti sunmaya devam edecektir.